Arkadaşlar merhaba, videoya hoş geldiniz. Bugün eski bir serimiz olan Kaydır Kopyala Oyna yapacağız. Peki bunu nasıl yapıyorduk? Küreselden böyle rastgele kaydırıyorum. İlk gelen elemanın destesini kopyalıyoruz. Av 476. Profilde ne varsa onu oynuyorum. Aa, güzel deste. Ben bununla video çekmeyi de düşünüyordum. İlk denememizi burada yapmış olalım. Evet, ilk rakibimizi bulduk, Sparky. Kıvılcım demek. Umarım desende de kıvılcım vardır. Tam böyle kıvılcım anti bir destemiz var bizim de. Tabi belli olmaz. Yan kartları falan çok zorlayabiliyor genelde Kıvılcım'ın ama yine de güzel bir eşleşme. Ama Şövalye ile birlikte oynamazlar herhalde. Sanırım farklı bir destesi var. Şu yaramaz da çok garip bir kart. Bazen çok fazla işe yarıyor. Oha. Şöyle madenci de atalım, yoksa yaramazı çok kolay indirirler diye düşündüm ama gerek de yokmuş. Olsun. Hızlı bir deste. Bunda zehir de vardır. Madenci zehire karşı madenci roket. Yani çok iyi bir eşleşme diyemem. Ben madenci roketi çok iyi oynamıyorum. Ondan da kaynaklı olabilir belki ama şimdi düşününce mesela biz onun madencisini her kart attığımızda adam zehir atacak. Ve benim attığım madencileri yarasayla falan çok rahat savunabilir. Yarasaya da roket atmak pek mantıklı olmuyor. Ağır bir kartı olsa savunurken daha iyi olurdu ama şu an erken bir zehir yaptığı için ben de erken roketi bastım. Çok güzel. Paketim olduğunu bildiği halde bunu yapması bayağı iyi. Tomru da çıktı. Şimdi şöyle bir şey deneyelim. Tutarsa çok güzel olur. Şöyle tomruk. Tomruk keşke üstlerine atsaydım. Ama güzel. Hadi lan. Lan bir taneniz vursun bari be. Abi var ya, kuleye kilitlenseler çok güzel olurdu. Onlar yine vuracak ama. Oha, keşke atmasaydım. Yine aynı hasarı verdiler. Adam güzel yakaladı harbiden. Toparlamamız lazım ama bakalım onu nasıl yapacağız. Şimdi 2x'ten sonra biraz daha işler kolay olacak benim için. Ne kadar fazla iksirim olursa o kadar hızlı roket atabilirim. O mızraklara şu tomruğu sallayalım. Tomrukla da kuleye vurmuş olalım. Duvar yıkıcını atacaksın ama ne zaman acaba? Şöyle bir tahmin yapsam tutar mı? Bırakalım biz yine de. Sağdan da gelse. Şöyle bir paket. Madenci tutturmamız lazım bak. Madenci hiç tutturamıyoruz. Her geldiğinde vuruyor. Şöyle bir madenci yapacağım. Bir de ne atarsa atsın artık roketleyeceğim mecburen. İksiri böyle köküne kadar kullanmalıyız. Az kalırsa az kalsın. Sağ tarafı ellemiyorum.
Tutturduk bu sefer. Yani <laughs> zehir de atsa ama hasar almadık madenciden. Hasarda da yakaladık sayılır. Bir rokete öne geçiyoruz. Hemen bir tane daha roketi bastım. Her atımı 9 iksir atıyorum. Aslında onun bunu tahmin edip defansı daha ucuz yapması lazım. Gerçi 2 iksirden daha ne kadar ucuz yapabilir derseniz en azından kartları rokete ölmemeli. Şöyle bir paket atalım. Tamam, çok güzel. Şu an hasarda öndeyim. Sadece roket atarak. Ama temkinli oldum. Şu an sanırım evet, duvar yıkıcıları evrimliymiş. Şöyle bir ruh. Güzel. Az hasar aldık ama mecbur hasar aldık. Hala öndeyiz. Geride olsak bile çok fazla geride olmamalıyız. Çünkü roketin vuracağı kadar hasar yeme şansımız var. Roket de 500'lerde bir şey vuruyordu. Tamam, şöyle bir ruh. Hemen bir iskelet. Zehir atayım deme. Güzel. Biz bayağı vurmuşuz yine. Şöyle bir paketi göndereceğim. O yarasalar çok tehlikeli. Yaramaz yeterli olur mu oraya? Tamam, çok güzel. Son iksirimizi de savunuyoruz ama hala başarılıyız. Madenci biraz daha çalışsın. Oo, muhafız da vurdu. İki rokete bitti bu iş. Son savunmalarım artık. 3x'e de girdiysek ben roketi atıyorum artık. Sen şimdi evet. Aman. Of, çok güzel atmışım. Tomruğa gitseydi var ya bir anda maç giderdi. Riske atmayalım. Şöyle paketle gönderelim. Sonrasında roketle maçı bitirelim. Güzel maçtı. Bu desteğiyle video görmek ister misiniz? Yorumlara yazabilirsiniz. Yorumlara giderken de like atıp abone olursanız sevinirim. Hadi bir sonraki maça geçelim. Hadi şöyle tekrardan kaydıralım bakalım. Den. Hadi canım ya. İkinci maçtan iksir golemi denk geldi. Mecbur oynayacağız. Konsept bu. Evet, rakibimizi bulduk. Birazcık rakip bulması uzun sürdü ama herhalde olur öyle şeyler. Bugün de oyuna bir bakım geldi. Şu buz büyücüsünün çarpma efekti vardı ya, saçma olmuş demiştik. Onu galiba düzeltmişler. Hemen sesimizi duyuyorlar. Bak ben size demiştim. İzliyorlar videoları diye. Al, bu da kanıtı. Şimdi şöyle iksir golemle savunalım. Oo, zekice taktik. Kimsenin aklına gelmez böyle şeyler yapmak. Hadi ona tek atamıyor musun? Ulan kocaman makinesin. Dark Goblin'e tek atamıyorsun. Neyse atmayalım yoksa fena yakalanacağız. İksir de verdik şu anda. Bir tık sakin oynayalım. İksirimiz biriksin. Aslında böyle tam da güzel eşleşme biliyor musunuz? Hem rakipte topçu kulesi var. Yarasalara bile çaresi kalabilir. Tek sıkıntımız iksir şu anda. İksir bol olsa çoktan saldırmıştım. Bir de bizim iksir golemi rakibe iksir verdiği için hain bir şekilde.
Adam bizi her savunduğunda daha kötü geliyor üzerimize. O yüzden dikkat etmek lazım. Antiyken bir anda maç dönebilir rakibe. İksir goleme de ayrı bir nefret var bizim toplulukta. Neden bilmiyorum ama yani savunması zor bir kart. Özellikle parçalandıktan sonra daha böyle bir kuduruk gibi vurmaya başlıyor. Ama eskiden de böyleydi bu kart. Hiç böyle değişik bir şey almadı. Buff'tır, nerf'tür falan. Neyse, onlara bir şey atmayalım. Eskiden bu nefretin hepsi elektro devdeydi. Şimdi o biraz daha rahat. Sağ tarafı da vermek istemiyorum öyle kolay kolay. Şöyle savunalım. Oha, bizim kral ne çabuk eridi. Şu büyü sayesinde kesin var ya. Neyse, şöyle 3 taca doğru gidelim. Eğer yakalarsak çok güzel olur. Okları da attım. Ah be, okçuları korusak belki daha iyi olacaktı ama. Hadi oğlum, alıyor muyuz? Prense mi döndün? Tüh. Az daha vursan zaten şu prense yaptığı vuruşları kuleye yapsa kazanmıştık. Neyse, şöyle tutalım. Sağ tarafı mecburen bırakacağız. Aslında tutabilirim ama. Aa, sola vurdu. Ulan kral. Tamam, tutalım dedim de o kadar da değil, tutmaz olaydım. Neyse, sen al orayı. Ben de ana kulene doğru gidiyorum. Şöyle bir oklar. Buranın sonu 3 taş diye umut ediyorum. Zaten alamazsak var ya, yandık. Çok güzel. Şöyle bir çarpma. Evet, kazandık. Güzel. Kolay maçtı. Hemen bir sonraki destemizi bulalım. Hemen şöyle hızlıca kaydıracağım. Chef Boy. Köstebek severiz. Hemen deneyelim. Evet, rakibimizi bulduk. Hem isminden hem de o flamasından ben X'e havası aldım. Bilmiyorum ne kadar doğru ama ana kulemizi açalım. Yani çok da gerek yok aslında böyle X'e karşı açmaya ama boşa gitmesin. Ve evet, sanırım X'e oynuyor. Köstebek'le bunu yenebilir miyim bilmiyorum. Çok güzel defans yaparsa benim savunmam da birazcık sıkıntı. Tomruğum olsaydı belki daha iyi olabilirdi. Ama gerçi köstebeğin vurması için kartopu daha iyi. Ben de şöyle hemen alev topunu evet sallayabilirim. Biraz zor bir maç olacak. X'ini savunabilirsem kazanırız aslında ama zaten asıl mesele de bu. Savunabilirsek her şeyi kazanabiliriz mantıken. Evet, o kadar bekledi bekledi. Tam ben hadi saldırayım dediğim anda X'e attı. Şöyle savunacağım. Bir de yetenek basalım, okçuları alalım. Yani agresif başladı, agresif devam ettirelim bari. O goblin yıkıcı kuleye ulaşsa var ya, çok güzel olmaz mı? Bir umudum var. Hadi lan. Tomruk atması <laughs> lazım. Aha. Tamam, benim daha işime gelir. Tomruğun çıktıysa bu sefer köstebeğin vurma şansı çok yüksek. Hemen şöyle köstebek. Alev ruhu falan da olmadığı için köstebek her gittiğinde biraz vurabilir tomruk çıktığında. Çok güzel.
Aha. O da vurdu, çok iyi. Mincik canıyla geldi, bir tane vurdu ölmeden önce. Farkı bayağı açtık. Şu zaten ufak hasarlar bizi kurtaracak bence. Çünkü ilk sayını bir şekilde böyle oyalamaya çalışacağım sürekli. Tam savunamasam da. Şimdi şöyle bir tahmin yapalım. Aha, çok güzel tutturduk. Ama o da o kadar hızlı attı ki şövalyeyi. Vallahi helal olsun. Tutturdum zannettim. Aslında tutturduk da ama çok hızlı attığı için hiçbir işe yaramadı. Of, bu Tesla da çok güzeldi onun için. Alev'i mecbur göndereceğim ya. Yoksa bayağı hasar alacağız. İşte şu kadar güzel tahminler yapsak bile ilk sayını savunmak çok zor. Bence siz de anladınız burada. Şöyle bir tane daha Tesla dikelim. Kartopunu da atacağım ya. Yoksa oraya bir şey daha atacak. Aynen. Yani cimrilik edip şu kartopunu atmasam belki de o kadar hasar alacağız ki. Maç ne kadar tehlikeli. Şöyle terse doğru bırakacağım. Çünkü atak yapmam da lazım. Evet, çok güzel. Köstebek şu anda bırakacağım ama önce bir tanklayalım güçlü madenciyle. Kule direkt köstebeğe vurmasın. Hemen bir kartopu çeviriyorum. Şöyle gönderdim. Aha, o da kuleye ulaştı. Çok güzel. Patlayacak mısın kulede? Adamsın lan. Oha, sen de tahmin işini abarttın. Okçuları direkt atmak ne? Tamam, şöyle savunalım. Alev'i de mecburen göndereceğiz gibi ama önce bir Tesla bırakalım. İyi, güzel. Alev atmasına rağmen savunmayı başardık. Aslında şu andan itibaren full defans bile yapsam kazanabilirim ama çok da defans yapmak istemiyorum. Yine güzel tutturduk. Alev'i attım ki savunamasın. İyi, en azından bir atağını kolayca savunabildik. Şimdi o da kuleye gidebilir şu anda. Ki muhtemelen kulede patlayacak. Ben de iksir kaybediyormuşum. Hiç söylemiyorsunuz. Şöyle bir güçlü madenci. Şu an bence tersten gelebilir. Evet, muhtemelen öyle bir şey yapacak. Ortadan mı? Benim işime gelir aslında. Çünkü savunma pozisyonum daha da açık oldu şu an. Hem sağdan savunabilirim hem soldan. O Tesla'nın mesela hiçbir avantajı kalmadı rakip için. Şöyle bir tane daha yıkıcı. Evet, şu an X'yi bırakamıyor. Orada yıkıcı olduğu için çok güzel oldu. Atarsa zaten alev atacağım. Ya da şöyle bir köstebek atalım önce. Maçın başında dediğim gibi alamasam bile oyalasam zaten maçı kazanırız. Son 30 saniye gibi bir şey var. Şöyle bir korumalar. Bir de alev topunu gönderdim. Güzel. Bir Tesla daha attı oraya ama o herhalde vurmayacaktır. Tamam. Hatta şöyle bir şey yapalım. Bir yandan da saldırıyor olalım. Şöyle Tesla'mız zaten evrimli olduğu için evet, daha kolay savunacağız. Bir de alev topu tertemiz. Son 10 saniye çok güzel kazandık.
Zor bir eşleşmeydi. Rakip fena darladı ama çok da hasar veremedi bize. Sanırım bu üçüncü maçımızdı. Bence bir maç daha yapalım. Videoyu öyle bitirelim. Evet, geldik yine başlangıç noktamıza. Kaydırdım. OCG. Eyvah Kıvılcım. Hep de oynamak istiyordum ama destem max değildi. Kıvılcım 14 level ama bu sefer deneyelim. Konsepte uygun olsun. Evet, rakibimizi bulduk. Rakipte Pestuel var. Sıkıntı. Vay be. Tanımış olabilir. Şöyle bol şans diyelim. Bir de kalp atabiliriz. Sevgi yumağı gibi gözükelim. Zaten öyleyiz de çaktırmayın. Ulan madenci atıyorsun, hemen silahşör atıyorsun. İlk aklıma gelen deste balon destesi. Çok da sıkıntılı bir deste ya. Şarjım da bitiyor. Kıvılcımı bırakacağım. Şu an Kıvılcım'a level verecek. Evet, <laughs> aynı leveline yeni döndü. Olması gereken levele. Şöyle bir dev goblin bırakalım. 10 numara taktik. Silahşörü ne kadar kolay aldık. Rakip bize anti bu arada. Tek hava kartımız var ve rakibin kartopu sayesinde balon çok rahat kuleye vurabiliyor. Şöyle bir ruh atalım. Tamam, fena değil. O dev goblin canı da çok fazla şu anda. Hadi lan Kıvılcım. Oğlum o kadar saçma yerlere vurdun ki. İyi, en azından oduncu birazcık hasar verdi ama Kıvılcım'dan bir vuruş alsaydık çok güzel olurdu. Burada elektriği atmam lazım. Yoksa evet, onu savunacak, daha kötü gelecek. İyi, adam olması gerektiği gibi oynuyor. Yani kötü bir oyuncu falan değil sanırım. Bu da demek oluyor ki yenme şansımız biraz daha düşük. Ama Kıvılcım'a güveniyorum. Bence bu maçta beni şaşırtacak. Kuleye bir vuruşu var diye hesaplıyorum. Bakalım. İnşallah pişman olmam. Eyvah. Hava kartım yok. Madenci inşallah öne atarsın. Adamsın. En azından alev topunu en güzel şekilde kullanalım. Yani şu anda 5, 7, 10 iksir attı lan. 4 iksir döndü. Tamam ama şu an çaresiz kalman lazım. Öfkeyi bilerek defans atmadım ki atağımız güzel olsun diye. Hadi oduncu. Ya son vuruşu yapmasa var ya. Şöyle bir de öfke. Hadi oğlum artık, ah be. Oha, oduncuya bak lan. Ne çabuk aldın onu. Çok sağlam geldik ama ucu ucuna savundu. Şimdi yine şöyle kıvılcımla çıkacağım. Ama silahşörü evrimli. Bunu biliyorum. O yüzden şöyle kıvılcımı korumak için çok güzel bir hamle. Sen mi uyanıksın lan bir tek? Evet, onlara alev atsak daha iyiymiş. Yani elektro atmasam yine kule gidecek. O yüzden mecburen savunacağım şöyle. Önüne bir dev goblin. Aa, yetişti. Çok güzel. Oduncu atmam lazım. Kıvılcım. Ya Kıvılcım hiçbir işe yaramadın lan.
O da haklı, ne yapsın ama Oduncunun evrimi belki yok, ulaşmaz. Tüh. Çok güzel savundu. Tamam, şu an eline bomba kulesi gelene kadar bir atak daha yapabilirim bence. Ya da hemen gelir mi acaba? Şöyle bir şey yapalım. Alev topunu... Evet, çok güzel. Aynı yere attı. Bir de öfke. Dev Goblin artık sendeyiz. Bir şeyler yapman lazım. Galiba kazandık ya. Bir tane daha. Ulan yine bitmedi. Büyü çevirmem lazım. Ve gelen büyü alev topu. Elektro atalım da balon atamasın. Çok güzel. Ama Kare Prens bitirdi. 10 numara maçtı bence. Tahminlerimiz çok güzeldi. Özellikle de alev topunu çok güzel kullandık. Videomuzun da sonuna geldik. Umarım keyif aldığınız bir video olmuştur. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.